Arkadaşlar selamun aleyküm, galiba uzun yola çıkıyoruz. Bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum bu arada. Yabancı, normal bir server'a girdim, baktım burası kalabalık. Beni almadın, beni almadın, dur. Kapıyı örtelim. Hadi gidelim kankam. Şöyle bir sabah olsun ya. Acaba oluyor mu? Dur bir dakika, deneyelim hemen. Sabah olursa gerçekten iyi olur yani. Karanlıkta gitmeyiz yani ya. Evet arkadaşlar, sunucuda olduğumuz için sabah olmuyor. Kankam şunun kaşlara bak ya. Merhaba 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 canım benim. Hoş geldin, hoş geldin. Gerçi ben geldim lan. Bana hoş geldin demeniz lazım. Adamın silahı var. Sen anarşist misin ya? Bu gerçekten anarşist olabilir. Bunların hiçbirini dediğim gibi tanımıyorum arkadaşlar. Normal bir sunucuya girdim. Hani baktım burada kalabalıklık vardı. Girdim yani. Bu araç niye gitmiyor oğlum? Ne yaptınız lan? Dur bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika, beni bir salın bir. Beni bir sal, dur. Heh. Kankam bu araba niye gitmiyor? Ne yaptınız ya? Dur bir. Oğlum bunu koymuşsunuz. Tabi gitmez yani. Bu araç nasıl gitsin? At şunu, dur. Bekle, ört kapağını. Tamam şimdi arkadaşlar ben sakinim. Önce ışığı yakalım. Buranın ışığı nerede? Şura mıydı? Heh. Ya Rabbi şükür ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu ne oğlum, elindeki neyse? Elinde bir silah geziyor ya. Evet şimdi ihtiyaçlarımızı alalım, sonra devam edelim diyeceğim de. Ne oldu lan bana, dur. Geri aç, ben ineceğim, dur bir dakika. Bir dakika, beni bir indirin. Kapınızı örteyim. Hadi Allah'a emanetsiniz hadi. O ne lan? Ne atıyorsun lan yere? Bekle, şurayı da örtelim arkadaşlar. Kankam bir dakika dur, bir şurayı örteyim. Kankam şu elini çek, lanet olsun, elini çek ya. Şurayı lan örteceğim, elini çek. Heh tamam. Kankam sen ne yapıyorsun burada? Alt kata mı ineceksin? Aha lan çalıştı. Lan lan lan. Lan. Beni almadın, beni almadın. Heh. Evet şöyle bir yan koltuğa geçeyim de bu arkadaş da gelsin. Kankam şöyle biz tekrardan koltuğumuza geçelim. Oğlum biriniz arkaya gelin ya. Ben var tek canım sıkılıyor ya. Abi inşallah gideceğiz hadi. Ha gayret. Gel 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 gel, topla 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 topla. Topla topla topla, gel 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 gel. Sağlı gel abi, sağ, tamam. Oğlum gidiyoruz mu, ne oluyor, dur. Evet arkadaşlar yola çıkmış bulunmaktayız. Hani insan dostunu düşmanını yolda tanır derlermiş. Biz de bu arkadaşları yolda tanıyacağız inşallah. Lan bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? Ana gerçekten ilginç şeyler oluyor. Şöyle ben şuraya geçeyim. Ortaya oturayım. Şöyle aynayı bir düzelteyim. Kendimi göremiyorum. Heh. Heh, bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere bu benim. Bu bizim. Bunun ismi ne olsun? Sarıkaş. Ne olsun lan bunun ismi? Arkadaşlar bunun ismi Kamil. Bunun ismi ne olsun bakayım. Bunun ismi ne olabilir ya? Kamil. Kamil bu yani. Arkadaşlar bunun ismi Kulkan. Bu Kamil, bu Kulkan. Başka da kimse yok herhalde. Bakayım lan arkada bir şey vuruyor ya. Bir dakika. Şöyle bir düzgün kapatalım. Lan yine vuruyor. Şöyle bir kapı mı açık ya? Ha gayret. Bekle şunları da bir örtelim kapatalım. Bir şeyler vuruyor kankam.
Bekleyin bir dakika. Bekleyin. O vuran ne ya? Bekle dur. Dur bekle dur. Dur bak ben bir ineceğim. Dur. Dur inmeyelim inmeyelim. Gidiyor dur. Gidiyor. Kankam senin bu tip ne Allah rızası için. Sabah oldu arkadaşlar bu arada. Şu şekilde bir dıştan bakalım. Arabamız bu işte. Böyle tıngır mıngır. Lan bir şeyler fırlıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Silah milah bir şeyler uçuyor ama pek çözemedim. Yani arabanın içine almamışlar. Ondan böyle oluyor. Ha yapıştırdık gidiyoruz valla. Aa kankam benim yanıma mı oturdu? Tamam ben senin koltuğuna geçeyim o zaman. Bir de aynayı da bir düzeltelim. Ve geniş açımız olsun. Şunu da bir düzeltelim kankam. Evet. Burada beni görün. Yani beni görmeniz yeterli. Aha kaza yapacak. Dur aynayı düzeltelim. Aynayı düzeltelim. Dur kaza yapacak. Oğlum adamın <laughs> eli vitesten ayrılmıyor ya. El freni çekeyim mi? Pardon geri indireyim. Kusura bakma kankam. Sen ne yapıyorsun lan burada? Emi sen ne yapıyorsun? Sarı çıyan. Ne yok lan bunlar sarı çıyan değildi. Bunun ismi neydi? Kamil'di. Kamil. Kulkan. Şu neymiş lan şöyle? Böyle indireyim önünü göreme kardeşim. Baba göremiyor bak bak geri örtüyor. <laughs> En son beni arabadan kovacak ben size söyleyeyim. Aha en son söktü attı lan. Vallahi söktü attı. Ben de geri takarım. Niye söküp atıyorsun ya? Arkadaşlar kayboldu gördüğünüzde. Adam bize sinirlendi. Kusura bakma Kulkan. Aha lan bana saldırıyor. Tamam ya kızma ben arkaya geçiyorum. Kızma ya tamam. Merhaba. Merhaba Kamil. Merhaba. Merhaba. Böyle gidiyoruz işte ya. Şöyle bir düzgün örtelim de kardeşim sıkıntı olmasın. Aynayı da şöyle bir ayarlayalım. <laughs> Bak bak kapıyı açıp öyle. Burada bir tane ışığımız var arkadaşlar. Bu şekilde. Bana bir şey mi diyorlar lan bunlar? Chat nerede chat? Pek anlamadım. Neyse. Böyle gidiyoruz işte. Nereye kadar gideceğiz kankam ya? Lan bizi öldüreceksin. Allah kahretmesin seni ya. Allah kahretmesin. Bir takla attırdı ya. Bizi taklaya getirdi ya. Sen aşağı açma, sen düş buradan ya. Sen burada düş ya. Kardeşim dikkat et düşme. Dur oğlum adamın kapısını nasıl kapatacağız şimdi? Bekle şöyle yapayım. Ha. Tamamdır sıkıntı yok. Bir yerlerden bir şeyler vuruyor ama arkadaşlar pek çözmüş değilim şu anda. Vay, bu adam gerçekten yapıcı bir adam ya. Aracı kontrol ediyor, bir şeylere falan dokunuyor. Sen ne yapıyorsun? Oğlum ne arıyor senin burada ya? He radyoyu açıyorsun. Açalım kankam. Nasıl açılıyor lan bu? Şu anlarda pek açamadım, onun için yapacak bir şey yok. Bu şekilde hiç önümüze ev falan da çıkmıyor ki ya. Duralım bir şeyler yapalım. Kendimi göstereyim ya. Ne kadar yakışıklıyım ben ya, şuna bak. Şu karizmaya bak ya. Anam. Şşş. Ne var?
Oğlum bu adam benim dokunduğum her şeyi söküyor ya. Ne yaptın lan? Neyi söktün lan arabadan? Neyi söktün lan arabadan? Arkadaşlar beni bagaja attılar ya. Beni niye bagaja attınız ya? Dur. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? He tamam. Manyak, el frenini çek, el frenini he. Şöyle bir kapılarımızı da açalım abi. İçeri biraz hava alsın ya. Malum koronavirüs var. Şöyle biz tekrardan koltuğumuza geçelim. Gidiyoruz mu? Canım benim. Hadi gidelim. Bekle, bagajı da örteyim. Bagaj kapağımız yok lan. Bakayım. Var. Ört kankam bagajı, adamsın sen ya. Bu adam gerçekten bayağı bir yapıcı bir adam arkadaşlar. Aha. Araba bozuldu galiba arkadaşlar. Işığı da kapatalım, boşa yanmasın. Galiba arkadaş aracı bozmuş olabiliriz ya. Gerçi ben bozmadım oğlum. Benlik bir durum yok ya. Araç bozuldu. Şöyle bir kendimi göreyim şöyle bir görüyor musun? Bak yakışıklı. Bak Kamil. Kulkan. Oğlum yine direğe vuracaksın, direğe, sakin ol. Kapılarımızı bir düzgün örtelim, düşmeyelim ya. Cam açılıyor mu ya? Dur. Yok, cam açılmıyor. Onun için kapıyı tekrardan örtelim. Diğer arkadaş nerede? Kamil nerede? Kulkan. Kamil nerede oğlum? Arkadaşlar galiba Kamil'i kaybettik ya. Gerçekten başımız sağ olsun. Kamil arkadaşımız iyi bir arkadaştı. Güzel bir dostu. Lan mal, direğe vuracaksın, dur. Oğlum manyak bizi öldürecek, drift atıyor ya. Şurada ev var, şuraya gidelim. Nerede, dur. Göremiyorum. Lan biraz önce buralarda bir şey vardı. Kanka. Hem bir şey vardı lan buralarda biraz önce. Ya bu ne biçim radyo ya? Çalışmıyor oğlum bu ya. Dur şöyle bir 96.6'da kalsın. Tekerleklerini sök tak yapıyor bak. Demek ki bir bildiği var. Gidiyoruz mu? Hadi bakalım. Oğlum bir yerden tak tak sesler geliyor ya. Bak bak şurada bir yer var. Şşş. Kulkan. Geri bak, geri git. Heh. Bak şura şura lan. Lan yanlış yere gidiyorsun ya. Heh. Dön. Dön sağa dön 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 dön. Ben sana diyeceğim nerede bakayım bir. Göremiyorum. Allah da belamızı verdik yani. Allah da belamızı verdi yani. Şuna bak. Şuna bak. Kulkan ne yaptın ya? Ne yaptın bize ya? Şurada şurada bak şurada. Sağa git, sağa sağa. Right right. Git git aynen. Yıllardır küllenen aşkın var bende. Baktım radyo çalışmıyor. Ben söyledim dedim arkadaşlar. Şarkıyı ben söylüyorum. Radyo gibi adamım değil mi ya Kulkan? Dikkat et bir yerlere onu bak. Şurada bir yer var kankam. Oraya gidelim. Bakalım orada ne oluyor ne bitiyor hep birlikte bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bunları tanımıyorum.
Sunucu açmışlardı. Şifresi de yoktu. Girdim yani. Böyle takılıyoruz yani ya. Bizim bu Kamil gitti ama Kulkan hala burada. Değil mi kankam, canım benim. Sen adamsın adamsın. Bak bak aa, kral. Beton yetmez ya heykeline. Lan oğlum yavaş yavaş lan. Ya sana da seni de böyle bir gaza getiriyorsun, kafayı yiyorsun ya. Beton yetmez dedik, biz öldürecektin ya. Şuraya gidelim şuraya. Orada bir yapı var. Yapı, inşaat, her şey var işte. İnşallah yeni araba buluruz ya. Bununla bayağı bir takla falan attık. Sıkıntıydı. Oha lan otobüs var. Kulkan otobüs var. Lan Kulkan nerede? Kulkan sen yeteneklisin ya. Seni ben yeteneksizsiniz Türkiye'ye göndereceğim ya. Hadi inelim. Hadi canım benim. Ört kapımızda. Oğlum kapımızı örteceğiz dur. Hadi bakalım gidiyoruz. Kulkan şimdi bu otobüsü bizim yapmamız lazım. Bunun tekerlekleri yok. Lastikleri yok. Kapısı açık mı? Kapısı açık değil. Buranın içinde ne var? Gerçekten bu büyük bir merak konusu. Bu neymiş? Su varmış. Su mu lan bu? Bakayım. Akmıyor ama. 50 litre su var. Aha akıyor. Kapat kapat. Boşa gitmesin. Su değerli. Lan kapanmıyor. Aa, dur. Heh, tamam kapatalım. Arkadaşlar su değerli. Onun için suyu boşa akıtmayın. Buradan da bir kamu spotumuz olmuş olsun. Şöyle bir üst kata çıkalım. Burada ne var bakalım. Bizim Kulkan. Kulkan ne yapıyorsun Kulkan? Ya burada bir şey yok ya. Ben burada bir şeyler bulmak için geldim ama gördüğünüz üzere pek fazla bir şeyler yok. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim ha? Bu neymiş lan? Boya. Evet. Bir tek boya bulduk arkadaşlar. Zaten yararlı bir şey bulamayız. Oğlum ben niye hareket edemiyorum? At şu boyayı ya. Ana. Ben kilitlendim. Ben bug'a girdim. Lan ben sağıma soluma bakamıyorum. Dur. Ayağa kalk. Lan ben niye sağıma soluma bakamıyorum oğlum? Kulkan. Kulkan bozuldum Kulkan. Kulkan neredesin? Şöyle hızlı gidelim. Arkadaş sağıma soluma bakamıyorum. Yan yan gidiyorum. Ne oldu lan? Kulkan. Aha. Lan. Lan. Arkadaşlar. Kulkan.